Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün videoda sizlerle tatlı yapıyoruz. Biz dilerseniz bakın görün. Şöyle göstereyim. Elimi dur çekeyim şöyle. Bir dakika. Tam gösteremiyorum, pardon. Şöyle tatlı yapıyoruz. Dilerseniz e, son sonraki aşamada göstereceğimden emin olmanızı istiyorum. Size şöyle dayayayım. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir e, karışım elde etmeye başlayacağız. İçinde görüyorsunuz zaten. Gör, e, ben buradan gösterdim size. Beyaz. E, arkadaşlar e, burada bir sürü şeyler yapılıyor. Böyle e, ta, tatlı çeşitleri. Biraz sonra o çe- tatlı çeşitlerini şimdi şimdi göstereceğim ben size. Ha, e, haberdar olursunuz. Böyle olur. Mesela gerçekten de güzel oluyor. <laughs> Aynen. Seviyorum. Beni izle, izlemeye devam edin. Ee, sonunda güzel bir, bir şeyler elde etmeye başlayacağız. Şey için e, tatlı konusunda, pasta konusunda bayağı bir uzmanımız olacağı için bayağı bir bayağı bir bayağı bir şey gerekecek böyle. Bayağı bir ay, çok da şey yaptı. Ben konuşuyorum ama <laughs> şey, şey bir şey olmamıştır. Hı, bir şey olmadı. Evet. Fazla şey yapmamam gerekiyor. Kıvamı iyi. <laughs> Biz böyle, böyle biz böyle karıştıracağız yani. Devamlı karıştırmaya devam edeceğiz yani. Ee, yani pişene kadar böyle. Arkadaşlar şu koyulmuş halinde göstereyim diye dedim. Bakarsanız çok zor oluyor. Evet, merhaba arkadaşlar. Şey, e, bir şey söylemek için açtım. E, ön kamerayı açtım ya size arkadaşlar. Şimdi arka kamerayı açıp yani tatlımızı tatlı tatlıyı göstereceğim. E, sadece şey, şey şu yaptığımız şeyi o dök, dökülmek amacıyla onu göstereceğim. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar şimdi pudingimiz oldu. Şimdi arasına bunu koyuyoruz. Sonra çikolata sütü sütümüzü de ıslatmıştık. Şimdi bunu yapıyoruz arasına. Üstüne de krem şanti dökülecek. Evet, yayıyoruz iyice şöyle. Çok güzel bir şekilde. Evet. Oh mis. <laughs> Çok güzel oldu. Tarifi, tarifi zaten çok kolay. Yani hazır pasta bu. Şey, şey arasına istediğiniz şeyi şekilde koyabilirsiniz. Ne istiyorsanız. Ama biz böyle yapıyoruz. E, tarif olan bu. Arkadaşlar şimdi e, muhallebimizi şey yaptık, koyduk. Şimdi muzu yerleştiriyoruz. E, ondan sonra e, yerleştirdikten sonra istediğiniz şekilde siz tercih edebilirsiniz ne istiyorsanız. Ben bunu tercih ettim. Bunu koyuyorum. Herhangi bir şey olabilir, çilek olabilir. Fark etmez. İstediğiniz şeyi. Ben böyle tercih ettim. Sonunda bakalım ne olacak. <laughs> Afiyet olsun sonra.
Şimdi mesela.
Şimdi krem şantimiz kıvamını aldı. Şimdi pastamızı yerleştiriyoruz. Güzelce şöyle. Siz de bunu evinizde yapabilirsiniz. Bu tarifle. Gerçekten bir pasta oldu şu an. <laughs> Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yanlarını. Üstünü. Şu şekil. Gerçekten de güzel oldu.
Şey gibi, rüya pasta gibi, rüya pasta gibi. Değişik, güzel oldu ama. Sonra da bunu yaptıktan sonra arkadaşlar üzerine, üzerine süsü, süslerimizi yerleştireceğiz. Ee, içinde zaten muz olduğu için üzerinde süs kalıyor bir tek. O da dolaba girdikten sonra, soğuduktan sonra, soğuduktan çıkarttıktan sonra son hali göstereceğim. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, en son kısma geçiyoruz şimdi. Süsledikten sonra dolaba koyacağız. Biraz dinlenmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra afiyet olsun, hazır pasta. Gerçekten de çok güzel gözüküyor. Değişik bir pasta oldu. Hiç böyle görmemiştim. <laughs> Çok güzel oldu. Arkadaşlar bu benim emeğim olduğu için bu bana çok iyi geliyor. Bu şekilde ve sonra çıkaracağız. Bugünlük sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım izlerken ve şey yaparken izler eğlenirsiniz. Siz, sizin için daha iyi olur. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşürüz.